Arkadaşlar herkese merhaba. Udemy'de yayınlamış olduğum eğitim hakkında sürekli sorular gelmekte. Bu eğitimdeki sorulara cevap niteliğinde bir tane beş dakikalık bir video çekmek istiyorum. Ve bu eğitimi de alacak kişilere de hem de referans olurlar. Video izleyerek almaları onlar için de daha avantajlı olur arkadaşlar. Şimdi buradan Udemy'deki eğitimimize gelelim. Buradan öğrenci görünümünü açıyorum şuradan. Arkadaşlar bir, zaten YouTube'da da ben Inheritance'lardan kadar attım. Bir video attım. Bir veya iki video attım sanırım. Ortalama seksen video paylaştım. Şu anda bu eğitimde toplam yüz elli video var. Ve Inheritance'da iki video attığımı hatırlıyorum. Bundan sonrası yok arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bana gelen sık sık sorulardan bir tanesi. Hocam YouTube'daki ile aynı mı şu anda yayınlamış olduğunuz eğitim diyor. Arkadaşlar aynı değil. Ben seksen video yayınladım. Bu eğitim yüz elli seri. Ve yayınlamış olduğum seksen video yazılımın temeli arkadaşlar. Değişkenler olsun, koşul yapıları olsun, döngüler olsun, metotlar olsun, bunların hepsi bir dilin temel konuları arkadaşlar. Asıl konu Object Oriented programlama, yani nesneye dayalı programlamada başlıyor. Bunlar mesela nedir? Kapsüllemeler, class yapıları, ondan sonra inheritance, polymorphism, interface, abstract class veya abstract abstract class'lar olabilir, generic class'lar olabilir, generic interface'ler olabilir arkadaşlar. Bakın hep anlatıyorum. Enumeration'lar olabilir. Ondan sonra hepimizin sevmiş olduğu Windows formlar. Bakın burada Windows formları sıfırdan anlatıyorum. Temel bütün nesneleri tek tek ele alarak burada eğitimi zaten anlatmışım. Ve hepsini örnekler çözüyorum sizlerle beraber. Ondan sonra arkadaşlar kütüphane otomasyonu yapmışım. Güzel, detaylı bir şekilde kütüphane otomasyonu gerçekleştirmişiz. Öğrenmiş olduğumuz tüm konuları birleştirerek ve araba yarışı oyunu da yapmışız arkadaşlar. Şimdi şu soruya bir cevap vermek istiyorum. Bir daha söylüyorum. YouTube'daki eğitimle aynı değil. YouTube'da seksen video paylaştım. Burada yüz elli video paylaştım. Ve YouTube'da paylaşmış olduğum eğitim temel. Ama burası ileri seviyeye kadar götürebiliyor. Şu anda ben bir tane yazılım şirketinde çalışıyorum arkadaşlar. Ve çalışmış olduğum projelerde, sitelerde o kadar çok nesne yönelimli programlama kullanılıyor ki class'lar olsun, inheritance olsun, polimorfizm olsun, interface'ler olsun, bunların hepsi arkadaşlar C Sharp'ın bel kemiği olan konulardır. Bunları hepimizin çok güzel bir şekilde öğrenip hayatımıza enjekte etmemiz gereken konulardır. Bu zamana kadar öğrendiklerimiz, bir daha söylüyorum, temel konulardır. Bu bir. İkinci olarak bu eğitim sıfırdan mı diye çok soru alıyorum arkadaşlar. Ben hangi eğitimi çekersem çekeyim her zaman sıfırdan hiç bilmeyen bir kişiyi tutup ileri seviyelere kadar götürme hedefim vardır. Bu zamana kadar hangi video eğitimi çekeceksem çekeyim hepsi sıfırdandır arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bu ikinci sorumuz. Üçüncü olarak Farklı alanlarda videolar çekecek miyim? Arkadaşlar C Sharp eğitimini bitirdim ve yayınladım. Önümüzdeki eğitimlerde M S S Q L veri tabanı eğitimi çekeceğim. Çünkü bir programcının veri tabanını kesinlikle ama kesinlikle bilmesi gerekiyor. Ondan sonra A D O nokta net, A D O nokta net O R M aracını çekeceğim. Ondan sonra da C Sharp'ı, A D O nokta net'i ve M S S Q L'i kullanarak şöyle veri tabanlı güzel kütüphane otomasyonları olsun, araba kiralama otomasyonları olsun, hastane otomasyonu olsun, güzel kaliteli uygulamalar, otomasyonlar sizlerle beraber çıkaracağım. Ondan sonra Java üzerinde de videolar çekmeyi hedeflemekteyim arkadaşlar. Şu anda da şirkette Java üzerinde çalışıyorum. Alanım aslında benim Java. Java üzerinde de çekeceğim. Aynı C Sharp'ta yapmış olduğum gibi sıfırdan ileri seviyelere kadar götüreceğim. Ondan sonra Java'nın teknolojileri olan, frameworkleri olan J S F, J S P, ondan sonra J S F'nin komponenti olan Prime Faces gibi, ondan Hibernate gibi bu şekilde videolarımı çekmeye devam edeceğim. Web sitesi yapmak isteyen arkadaşlar için aslında en temelden H T M L, C S S, Bootstrap, jQuery, JavaScript gibi eğitimleri de çekmeyi hedeflemekteyim arkadaşlar. Bir daha söylüyorum, ben hangi eğitimi çekiyorsam o eğitimi emin olabilirsiniz sıfırdan hiç bilmeyen bir kişiden düşünerekten anlatıp ilerli seviyelere kadar götürmeyi hedeflemekteyim. Buradaki eğitimin içeriğine birazcık bakarsak arkadaşlar, Windows formlarımızı bu şekilde ben anlattım. Hepimizin çok sevmiş olduğu bir bölümdür aslında Windows formlar. Detaylı olarak hepsini anlattım. Burada da kütüphane otomasyonu anlatmışım. Şöyle hızlı bir şekilde bakabiliriz içeriğinin ne olduğuna.
Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Şuradan sesi kapatalım. Şuradan bakabilirsek şöyle. Burada bir tane login ekranımız var arkadaşlar kütüphane otomasyonumuza. Kütüphane sisteme giriş yaptıktan sonra üye sayfamız var burada. Üyelerimiz verilen I D'lere göre kitaplarını arayabiliyorlar ve sistemden çıkış yapabiliyorlar. Ve bir de bu kütüphane otomasyonumuza admin bağlanabiliyor. Admin'in yetkileri tabii ki de daha geniş. Kişileri görebiliyor, kitapları görebiliyor. Kitaplar üzerinde ve kişiler üzerinde işlemler yapabiliyor. Admin'in yetkisi geniş. Bu şekilde güzel bir otomasyon çıkarmaya çalışmıştık sizlerle beraber. Ondan sonra araba yarışına bakabiliriz. Araba yarışını ne için seviyorum ben? Oyunlar insanın zekasını geliştirir arkadaşlar. Algoritma zekasını çok tetikler. Araba sola çekme, sağa çekme, arabayı yukarıdan aşağıya getirme gibi gibi. Bunlar çok önemlidir. Son videosuna bakalım. Nasıl olmuş? Şuradan da bir sesi açabilirsem. Şöyle.
Bu derste sizlerle beraber son iki şeyi kullanmadan önce şöyle yapmamız gerekiyor.
Burada da arkadaşlar araba yarışını temelden sıfırdan nasıl yapabiliriz?
Oyun başladığı
Bunu anlatmışım.
zaman o an hemen aç metodunu çağırırım. Aç metodunu çağırırım. Seç
Burada da oyuna müzik eklemişiz.
Alıyor arkadaşlar. Şu an oyunumuzu durduralım. Şu an
Bu şekilde arkadaşlar eğitimimizde yüz ellinci videosu da bu şekilde bitmekte. Gönül rahatlığıyla eğitim alabilirsiniz. Eğer ki zaten beğen, beğenmezseniz bir ay içerisinde Udemy'de eğitimi geri verme şansınız var. Ama ben beğeneceğinize canı gönülden inanıyorum arkadaşlar. Sorularınızı bana iletebilirsiniz. Başka eğitimlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.